Hiç senin yaşlarında birinin merdivenleri durmadan çıktığını ya da yerden sanki hiç zor değilmiş gibi kalktığını görüp nasıl hala bunu yapabiliyorlar, hem de 70'lerini geçmişken diye düşündün mü? Gerçek şu ki çoğu 70 yaşındaki kişi bunu yapamaz. Ama sen hala yapabiliyorsan yalnızca aktif kalmıyorsun. Zamana meydan okuyorsun. Geriye doğru yaşlanıyorsun. Bu videoda zamanı yavaşlatan 6 güçlü fiziksel ve zihinsel işareti öğreneceksin. Üstelik bunları kaybetmeden nasıl koruyabileceğini de. Sonuna kadar benimle kal. Çünkü en son anlatacağım şey çoğu doktorun göz ardı ettiği gizli bir silah. Ama sağlıklı yaşlanmanın belki de en büyük göstergesi. Ellerini kullanmadan sandalyeden kalkabiliyorsan, çoğu insan bunu önce fark etmez. Ufak bir kol dayanağına dokunuş, masaya yaslanarak küçük bir itiş, sadece biraz destek. Ama işte o küçük ayarlama, vücudunun güç kaybetmeye başladığının sessiz ama net bir işareti olabilir. Ve bazen bu gücün gittiğini fark bile etmezsin. İşte işin inanılmaz tarafı. Hala bir sandalyeden ellerini kullanmadan sadece bacaklarını kullanarak güvenle kalkabiliyorsan sadece güçlü değilsin, nadirsin. Ve dahası gerçekten geriye doğru yaşlanıyorsun. Çünkü bu tek hareket vücudunun pek çok farklı bölgesini aynı anda çalıştırır. Bacak kaslarını, kalçanı, merkez kaslarını, duruşunu, dengen, bu sadece fiziksel bir test değil. Tüm vücut sisteminin genel bir kontrolüdür. Yaşlılık Fizyoterapisi dergisinde yayınlanan araştırmalar bu harekete otur kalk hareketi denildiğini ve bunu destek almadan yapabilmenin ileri yaşta hareket kabiliyetinin, bağımsızlığın ve hatta yaşam süresinin en güçlü göstergelerinden biri olduğunu ortaya koyuyor. Şimdi sana Cihan'dan bahsedeyim. 74 yaşındaydı ve bir şeylerin ters gittiğini hissetti. Ne zaman ayağa kalkmaya çalışsa öne eğilir, sehpayı tutar ve kendini yukarı iterdi. Sadece biraz tutukluk diye düşündü. Ama bu sertlik değil, güçsüzlükmüş, sertlik kılığına girmiş. Bir gün destek almadan ayağa kalkmaya çalışırken geriye doğru düşecek gibi oldu. Bu onun uyanış noktasıydı. Cihan her gün 10 dakika boyunca hafif bacak kaldırmaları, oturarak squat ve karın kası aktivasyonu yapmaya başladı. Başta desteğe ihtiyacı vardı ama birkaç hafta içinde ilk kez ellerini kullanmadan ayağa kalkmayı başardı. Ve bunu başardığında acıdan değil, yeniden güçlü hissettiği için ağladı. İşte bu, geri kazanabileceğin bir güç. Şimdi bir test yapalım. Düz bir sandalyeye otur. Kollarını göğsünde çaprazla. Şimdi ellerini kullanmadan ayağa kalkmayı dene. Eğer kolayca kalkabiliyorsan bu normal değil. Bu sıra dışı.
Bu, vücudunun sana hala ben buradayım, hala çalışıyorum, hala gücüm var dediği andır. Eğer bu testi geçiyorsan, çoğu insanın sessizce kaybettiği bir şeyi hala koruyorsun. İşlevsel güç, bağımsızlık, gurur. Ama zorlandıysan da sorun değil. Çünkü güç bir günde kaybedilmez ve düşündüğünden çok daha kısa sürede geri kazanılabilir. Şimdi gelelim bir sonraki işarete. Bu sefer mesele güç değil, hız. Tempolu bir şekilde yürüyebiliyor musun? Hem de nefes nefese kalmadan. Yürürken ne kadar hızlı gittiğini belki hiç düşünmemişsindir ama yürüyüş hızın sadece bir alışkanlık değil. Vücudunun ve hatta kalbinin nasıl yaşlandığının kristal netliğinde bir göstergesidir. Hatta bazı doktorlar buna 6. hayati belirti der. Doğru duydun. Amerika Tabipler Birliği'nin yayınladığı bir araştırmaya göre yürüyüş hızı doğrudan yaşam süresiyle bağlantılı. Özellikle 70 yaşından sonra ne kadar hızlı yürüyorsan vücudunun o kadar uzun ve güçlü kalma olasılığı artıyor. Peki sana bir soru, sanki bir yere geç kalmışsın gibi. Hiç durmadan, nefes nefese kalmadan, dengen bozulmadan 6-7 metre yürüyebilir misin? Eğer evetse sadece fena değil durumda değilsin. Vücudun çok güçlü bir mesaj veriyor. Kalbim, ciğerlerim, kaslarım ve sinir sistemim hala birlikte çalışıyor. Şimdi bunu biraz daha açalım. Tempolu yürümek için güçlü bacaklara, dengenin sağlam olmasına, oksijeni iyi taşıyan sağlıklı akciğerlere ve hızlı, temiz kan dolaşımını sağlayan bir kalbe ihtiyaç vardır. Bu sistemlerden sadece biri bile zayıflasa hemen fark edersin. Yavaşlarsın, durmak istersin, bir bank ararsın. Tam da bu Halil'in başına geldi. 78 yaşındaydı. Kendini her zaman yeterince aktif sanırdı ama yürüyüşleri atlamaya başladı. Market yolu bile eskisine göre uzun geliyordu. Bir gün sadece mahallede bir tur attı ve o kadar nefessiz kaldı ki bir dur işaretine yaslanmak zorunda kaldı. Ama Halil pes etmedi. Küçük bir alışkanlıkla başladı. Önce posta kutusuna biraz daha hızlı yürüdü, sonra evin etrafında döndü, ardından parka gitti. 4 hafta içinde eski hızına kavuştu. Sadece daha hızlı değil, daha özgür yürüyordu. Sanki 10 yılım geri geldi, dedi. Görüyorsun ya, yürümek sadece bir ulaşım şekli değil. Vücudunun hala enerjiye sahip olduğunu, gücünün olduğunu ve dayanıklılığının sürdüğünü gösteren bir onaydır. Eğer hala güvenle yürüyorsan, adımların hala kararlı, tempolu ve ritmikse, Bu 70 yaşından sonra nadir görülür. Bu sıra dışı bir şeydir. Çoğu insanın fark etmediği bir gerçek var. Yavaş yürümeye başlamak, isteyerek değil, zorunda kaldığın için vücudun iç sistemlerinin yavaşlamaya başladığının ilk işareti olabilir. Ama hala yürüyorsan, üstelik bir amaçla, bir yere yetişiyormuş gibi sadece adım atmıyorsun. Yaşlanma hikayeni baştan yazıyorsun. Sıradaki işaret daha da basit görünüyor. Ne yürümek gerekiyor, ne bir şey kaldırmak. Sadece dengede durmak. 10 saniye boyunca tek ayak üzerinde durabiliyor musun? Hadi birlikte bakalım. Tek ayak üzerinde 10 saniye dengede kalabilmek. Kulağa neredeyse çocukça geliyor, değil mi? Sadece duruyorsun, sayıyorsun. Ama sakın aldanma. Bu basit test, gelecekteki sağlığının ve bağımsızlığının en güçlü göstergelerinden biri olabilir. Neden mi? Çünkü denge yalnızca düşmemekle ilgili değildir. Bu, kaslarının, eklemlerinin, iç kulak yapının, gözlerinin ve en önemlisi de beynin ve sinir sisteminin birlikte uyum içinde çalıştığı bir senfonidir. Bu sistemlerden biri bile zayıflamaya başladığında önce dengen bozulur. Bu yüzden İngiltere Spor Tıbbı Dergisi'nin yaptığı araştırmada tek ayağı üzerinde 10 saniye duramayan yetişkinlerin önümüzdeki 10 yıl içinde ciddi sağlık sorunları yaşama ve erken ölüm riskinin 2 kat fazla olduğu ortaya çıkmış. Şimdi kendine şunu sor. Mutfak tezgahının yanında dururken bir ayağını hafifçe kaldırıp hiçbir şeye tutunmadan 10 saniye boyunca durabiliyor musun? Eğer cevabın evetse sadece çevik değilsin. Olağanüstü bir sinir kas kontrolüne sahipsin. Çoğu insanın 60'larının sonunda sessizce kaybettiği bir beceri bu. Şimdi de seni Jale ile tanıştırayım. 76 yaşındaydı. Dişlerini fırçalarken lavaboya sıkıca tutunduğunu fark etti. Önce üzerinde durmadı. Belki sadece yorgundu. Ama bir gün tek ayağını kaldırmayı denedi. Sallanıp neredeyse düşüyordu. Paniklemedi ama çalışmaya başladı. Her sabah dişlerini fırçalarken birkaç saniye bir ayağını kaldırdı. İlk başta duvara tutundu, sonra tezgaha ve 2 hafta içinde hiçbir şeye tutunmadan dengede durabiliyordu. Ama sadece dengesi düzelmedi. Özgüveni de arttı. Artık korkmadan yürüyordu. Banyoda duvarlara tutunmadan duş alıyordu. Hatta bir öğleden sonra halıya takıldığında kendini düşmeden toparladı. Jale sadece dengesini kazanmadı, hayatını korudu. Çünkü acı bir gerçek var. Düşmeler ileri yaşta yaralanmaya bağlı ölümlerin bir numaralı sebebidir. Ama güçlü denge sadece düşmeyi önlemekle kalmaz, düşersen toparlanmanı da sağlar.
Eğer hala tek ayak üzerinde 10 saniye boyunca durabiliyorsan, sallanma, panik yok, tutunma yok, bu tüm sistemlerinin hala hızlı ve uyumlu çalıştığının göstergesidir. Reflekslerin, duruşun, merkez kasların hala ahenk içinde işliyor demektir. Bu 70 yaşından sonra sıradan değildir. Nadir bulunur. Ve bu vücudunun hala kendine güvendiği anlamına gelir. Senin de güvenmen gerekir. Şimdi konuyu biraz değiştiriyoruz. Bu işaret diğerlerinden daha açıklayıcı olabilir. Çünkü bu sefer mesele ne yürümek ne de dengede durmak. Tam anlamıyla yerle temas. Yere oturabiliyor ve sonra hiçbir destek almadan tekrar ayağa kalkabiliyor musun? Eğer evetse çok az sayıda ama çok güçlü bir grubun içindesin. Pek çok kişi için 70 yaşını geçtikten sonra zemin adeta kaçınılması gereken bir yere dönüşür. Çünkü yere oturmak değil mesele. Asıl sorun tekrar kalkabileceklerinden emin olmamalarıdır. Ama gerçek şu, hala kendini yere indirebiliyor ve sonra mobilyaya ya da birinin koluna tutunmadan ayağa kalkabiliyorsan, vücudun olağanüstü bir düzeyde çalışıyor demektir. Aslında bu yerden kalkma testi, dünyada birçok doktor ve fizyoterapist tarafından kullanılan en saygın işlevsellik değerlendirmelerinden biridir. Çünkü burada da mesele yalnızca kaslar değildir. Bacak, merkez bölge, kollar, eklemler ve denge sistemi arasındaki koordinasyonu ölçer. Vücudunun bir bütün olarak ne kadar uyumlu çalıştığını gösterir. Ve neden bu kadar önemli olduğunu da şimdi açıklayayım. Yerden kalkamamak, ileri yaşta hareket kaybı, hastane yatışları ve düşme riskinin önde gelen habercisidir. Ferhat'tan bahsedeyim. 79 yaşındaydı. Zekiydi, bulmacaları severdi ve hep ben hala genç sayılırım diye şakalaşırdı. Bir gün küçük torunu ona yerde bloklarla oynayalım dediğinde duraksadı. Oyun istemediğinden değil ama içten içe biliyordu ki tekrar ayağa kalkamayabilirdi. İşte o an içinde bir şey kırıldı. Ama Ferhat kaçmadı. Yüzleşti. Küçük adımlarla başladı. Her sabah yatağın yanına diz çöktü, sonra yavaşça ayağa kalktı. Oturarak squat yaptı. Bacak kaldırmaları, duvara dayanarak hafif şınavlar. 3 hafta sonra bağdaş kurarak yere oturdu ve ellerini kullanmadan kalktı. Sonra torunuyla yeniden yere oturdu. Birlikte güldüler. Ama bu kez gülerken ayağa kalkmak da onun için sorun değildi. Ferhat yalnızca hareket yetisini değil, özgürlüğünü geri kazandı. Şimdi sana günlük hayattan çok tanıdık ama aslında çok şey anlatan başka bir işaretten söz edeceğim. Alışveriş poşeti taşıyabiliyor musun? Hem de zorlanmadan. Kulağa çok küçük bir şey gibi geliyor değil mi? Sadece bir poşet. İçinde birkaç konserve, biraz meyve, belki bir süt şişesi. Ama arabaya giderken durup dinlenme ihtiyacı hissettiysen ya da çantayı el değiştirerek taşıyorsan, o zaman işin aslının bu kadar basit olmadığını sen de biliyorsun.
Bu yalnızca bir poşeti taşımak değil. Bu, kuvvet, dayanıklılık ve koordinasyonun gerçek hayattaki sınavıdır. Ve vücudunun yaşla birlikte nasıl değiştiğini sessizce ama net bir şekilde gösterir. Eğer hala dolu bir alışveriş poşetini hiç inlemeden, sendelemeden ya da durup dinlenmeden taşıyabiliyorsan, bu 70 yaşından sonra pek sık görülmez. Bu nadir ama çok güçlü bir işarettir. Üst vücut kuvvetin, kavrama gücün ve merkez bölge kasların hala görevini yapıyor demektir. Hadi bunu biraz daha parçalayalım. Ağır bir poşeti rahatça taşıyabilmek için öncelikle ellerinin güçlü olması gerekir. Kavrama gücün olmalı ki çanta parmaklarını zorlamasın. Kolların ve omuzların stabil olmalı ki yükü kontrol edebilesin. Merkez kasların aktif olmalı ki duruşun bozulmasın, sırtın ağrımasın. Ve elbette bacakların güçlü olmalı ki ağırlığı taşırken adım atabilesin. Araştırmalar da bunu destekliyor. Lancet'te yayımlanan bir çalışmada sadece kavrama gücünün bile gelecekteki ölüm riskini tahmin etmede tansiyon, kilo ya da yaş gibi klasik göstergelerden daha başarılı olduğu ortaya kondu. Neden mi? Çünkü kavrama gücü aslında tüm vücut canlılığının bir göstergesidir. Elin güçlüyse büyük ihtimalle gerisi de hala güçlüdür. Veli'den bahsedeyim sana. 81 yaşında. Gençliğinde marketten geldiğinde her şeyi bir seferde taşımakla övünürdü. Her iki elinde poşetler kapıyı ayağıyla açardı. Ama zamanla fark etti ki torbalar artık daha ağır geliyordu. Elleri ağrıyordu. Bir gün merdivenleri yarılamadan durdu, dinlendi. "Zayıf hissettim," dedi. "Yıllardır kendimi böyle hissetmemiştim." Bu his onu harekete geçirdi. Küçük şeylerle başladı. Tenis topu sıkarak el kaslarını çalıştırdı. Sabahları hafif dumbbell'larla kollarını çalıştırdı. Kahvaltıdan sonra duvara dayanarak birkaç şınav yaptı. 3 hafta sonra yeniden market poşetlerini rahatça taşımaya başladı. Ve daha da önemlisi yeniden kendisi gibi hissetti. Çünkü bir alışveriş poşeti taşımak aslında ne anlama geliyor biliyor musun? Hala işlevsel bir bedenin olduğunu gösteriyor. Hala bağımsız yaşayabiliyorsun, günlük işleri korkmadan yapabiliyorsun ve hayatla tam anlamıyla etkileşim içindesin. Bu sadece bir kuvvet meselesi değil. Bu gizli bir özgürlük işareti. Bir dahaki sefere marketten döndüğünde dikkat et. O poşeti kaldırabiliyor musun? Elin titremiyor, dengen bozulmuyor mu? Merdivenleri onunla çıkabiliyor musun? Eğer cevabın evetse, vücudun sana sessizce şunu söylüyor. Ben hala buradayım. Ve gerçekten de öyle. Şimdi sıradaki işaret hızlı, net ve fazlasıyla dürüst. Bir kat merdiveni hiç durmadan çıkabiliyor musun? Eğer çıkabiliyorsan bu yalnızca etkileyici değil. Kalbinin ve ciğerlerinin zamanı tersine çevirdiğinin en açık göstergelerinden biri. Merdivenle pazarlık olmaz. Seni beklemez, yalan söylemez. Kaç yaşında olduğunun umrunda bile değildir.
Her adımda vücuduna sessizce bir soru sorar. Hala yapabiliyor muyum? Ve eğer bir katı durmadan, korkuluklara tutunmadan ve nefes nefese kalmadan çıkabiliyorsan, bil ki azınlıktasın. Çünkü bu, laboratuvar testlerinin bile her zaman ölçemediği bir şeydir. Merdiven çıkmak, doktorların bileşik işlevsel hareket dediği bir şeydir. Bacak kaslarının, özellikle de ön uyluk ve kalça kaslarının gücünü ister. Yukarı doğru çıkarken vücudu dengeleyen merkez, bölge kaslarını çalıştırır. Kalbin ve akciğerlerin oksijeni verimli taşımalı. Ve tüm bunlar olurken dengen ve duruşun bozulmadan korunmalı. Unutma, merdiven çıkarken yer çekimine karşı yarışıyorsun. Ve eğer bu yarışı hala kazanıyorsan, bu tesadüf değil. Bu vücudunun genel olarak hala güçlü ve uyumlu çalıştığının bir kanıtı. İclal'den bahsedeyim. 77 yaşındaydı. Bir yıl boyunca hiç merdiven çıkmamıştı. Ufak bir kayma sonrası korkmuştu. Hep asansörü kullandı, alt katları tercih etti, kızının ikinci kattaki misafir odasından kaçınır olmuştu. Ama bir akşam aile yemeğinden sonra tuvalet ihtiyacı hissetti ve tek tuvalet üst kattaydı. Sadece 12 basamaklık merdiveni çıkmak onu nefessiz bıraktı. Kalbi deli gibi atıyordu. Kendini açıkta güçsüz hissetti ama vazgeçmedi. Küçük adımlarla başladı. İlk başta 3 basamak, sonra 5. Nefes egzersizleri yaptı, oturarak hafif kardiyo çalışmaları yaptı. Bir ay içinde aynı merdiveni tekrar çıktı. Bu kez baştan sona gülümseyerek. Doktoru sonra ona şöyle dedi. Bu iç sistemlerinden geçer not aldığın anlamına geliyor. Çünkü işte tam da bu, merdiven çıkmak aslında budur. Damar sistemi, kas sistemi, denge sistemi. Hepsi birlikte hala işliyor mu? Bunu gösterir. Dahası da var. Kalp yetmezliği üzerine yapılan bir araştırmada yaşlı yetişkinlerin birkaç katı dinlenmeden çıkabilmesinin kalp hastalığı ve erken ölüm riskinin ciddi oranda azaldığını gösterdiği ortaya kondu. Yani bu sadece pratik bir beceri değil. Bu, ciğerlerinin hala derin nefes alabildiğinin, kalbinin hala güçlü pompaladığının, kaslarının hala komutlara uyduğunun ispatı. Şimdi gerçek teste geçelim. 12 basamaklık bir merdiveni korkuluğa tutunmadan, duraksamadan çıkabiliyor musun? Ve çıktığında hala dengede ve kararlı mısın? Eğer evetse, vücudun yaşına göre üstün seviyede çalışıyor demektir. Ve eğer şu an bu sana zor geliyorsa, unutma ki her gün yeniden başlama şansın var. Bir basamak daha, bir nefes daha, bir kalp atışı daha.
Hepsi sayılır. Şimdi konuyu tamamen değiştiriyoruz. Bu sefer bacaklarınla, kollarınla, kaslarınla ilgisi yok. Bu gösterge kafanın içinde ve belki de düşündüğünden çok daha güçlü. Son zamanlarda olan şeyleri ve konuşmaları net bir şekilde hatırlıyor musun? Eğer hatırlıyorsan, bu sadece zihnin açık olması değil. Bu, zihinsel canlılığın hala yerinde olduğunu gösteren çok güçlü bir işarettir. Pek çok insan için 70 yaşından sonra unutkanlık küçük şeylerle başlar. Bir odaya girersin, neden girdiğini unutursun. Dünkü akşam yemeğini hatırlamazsın. Biri sana bir şey anlatır, ertesi gün hiç aklında kalmaz. Toplum da buna yaşlılık deyip geçer. Ama gerçek bundan daha fazlasıdır. Çünkü bazı küçük unutkanlıklar normal olsa da son konuşmaları, yediğin yemekleri, yaptığın sohbetleri sürekli hatırlayabiliyorsan, bu beyninin hala tam kapasite çalıştığını gösterir. Harvard Tıp Fakültesinden araştırmacılar, ileri yaşta kısa süreli belleğin korunmasının daha büyük beyin hacmi, daha iyi kan akışı ve daha düşük beyin iltihabı ile doğrudan bağlantılı olduğunu ortaya koydu. Yani sabah kahvaltısında ne konuştuğunu hatırlıyorsan, dün arkadaşının telefonda ne dediğini anımsıyorsan, geçen hafta okuduğun kitabı sayabiliyorsan, bu sadece hafıza değil. Bu, sinir sisteminin hala canlı ve esnek olduğunu gösterir. Zihninin yaşlanmaya karşı dirençli olduğunu kanıtlar. Sana Hikmet'i anlatayım. 83 yaşında, sessiz, mütevazı ama keskin zekalı biri. Doğum günlerini hiç hatırlatma olmadan bilir. 40 yıldır gitmediği şehirlerin sokak isimlerini hatırlar. Geçen salı ne yedin diye sorsan sana şöyle der. Fırında somon, fırınlanmış havuç, Yasemin pirinci. Nasıl bu kadar net hatırladığını soranlara gülümseyerek şöyle der. Meraklı kalmaya çalışıyorum. Okuyorum, insanlarla konuşuyorum, öğrenmeye hep devam ediyorum. İşin sırrı bu. Çünkü hafıza yaşla birlikte kapanan bir düğme değildir. Kas gibidir. Kullanıldıkça güçlenir, ihmal edilince zayıflar. Zihnini aktif tutarsan ne olur biliyor musun? Beynin yeni sinir yolları oluşturur, esnekliğini korur. Mevcut bağlantılar güçlenir, hatırlama yetin artar, kan akışı artar, besinler beynin ihtiyaç duyduğu yerlere ulaşır. Ve bu da seni unutkanlık, bunama ve depresyona karşı korur. Peki nedir bu zihinsel egzersizler? Sadece bulmaca çözmek değil, kitap okumak, gerçek sohbetler yapmak, belgesel izlemek, günlük tutmak, yeni bir hobi öğrenmek ve en önemlisi sosyal ve duygusal olarak bağlantıda kalmak. Şimdi kendine birkaç soru sor. Dün ne yedin? En son konuştuğun arkadaşın sana ne dedi? Geçen hafta tam şu saatte ne yapıyordun? Eğer cevaplar kolayca aklına geliyorsa bu sadece hafıza değil, bu zihinsel canlılıktır. Ve beynin hala seninle birlikte çalışıyor, sana karşı değil.
Ve eğer cevaplar hemen gelmiyorsa korkma. Çünkü nöroplastisite, yani beynin değişme ve gelişme yetisi 70'te de 80'de de tamamen kaybolmaz. Yeniden canlandırılabilir. Çünkü kaslar gibi beyin de kullandıkça güçlenir. Bu son işaret sessizlikte ortaya çıkar. Sen dinlenirken olur. Ve belki de tüm beden sağlığının en çok göz ardı edilen göstergesidir. Sabahları kendini dinlenmiş ve güne hazır hissediyor musun? Çünkü eğer hissediyorsan bu sadece iyi uyuduğun anlamına gelmez. Bu, vücudunun hala iyileştiğini, yenilendiğini ve içten içe çalışmaya devam ettiğini gösterir. Gerçek anlamda bir anti-aging mucizesi olabilir. İnsanlar genelde bunu pek konuşmaz. Eklemlerinden, hafızasından, kolesterolünden bahseder ama uykudan çok az söz eder. Çünkü yaşlandıkça uykunun azalması normal sanılır. Ama öyle değil. Eğer 70 yaşını geçmiş biri hala sabahları berrak, enerjik ve dengeli uyanıyorsa, bu vücudunun hala harika bir iş çıkardığı anlamına gelir. Hem de sen fark etmesen bile. Çünkü uyku sadece bir dinlenme süreci değildir. Uyku, vücudunun gece boyunca yaptığı onarım sistemidir. Beynin zihinsel bozulmaya yol açan protein atıklarını temizler. Kalp atış hızın ve tansiyonun dengelenir. Kasların kendini yeniler. Bağışıklık sistemin hastalıklarla savaşmak üzere yeniden şarj olur. Hormonların dengelenir. Özellikle de metabolizma ve stresle ilgili olanlar. Yani eğer hala derin uyuyorsan, 30 dakika içinde kolayca uykuya dalabiliyorsan, gece boyunca deliksiz uyuyorsan ve sabah yorgun değil dinç uyanıyorsan, bu sadece şans değildir. Bu, hücresel sağlığın canlı bir göstergesidir. Sana Reyhan'dan bahsedeyim. 86 yaşında. Eskiden sabahları yataktan enerjiyle kalkardı. Ama zamanla değişti. Artık yorgun uyanıyordu. Gündüz şekerleme ihtiyacı duyuyordu. Sabahları kafası bulanık oluyordu. Doktorlar test yaptı. Her şey normal görünüyordu. Ama o bir şeylerin ters olduğunu biliyordu. Küçük adımlarla başladı. Akşamları ışıkları kısarak, yatmadan önce televizyonu kapatarak, sabah perdeleri açıp güneş ışığı alarak, öğleden sonra kafeinden uzak durarak. 2 hafta sonra uykusu düzeldi. Her şey değişti. Ruh hali düzeldi. Hafızası toparlandı, enerjisi geri geldi. Ve işin en çarpıcı kısmı şu. Ulusal Yaşlanma Enstitüsü'nün araştırmalarına göre kaliteli uyku, uzun ömür, güçlü hafıza, düşük iltihap seviyesi ve depresyona karşı dirençle doğrudan bağlantılı. Doğru duydun. Uyku bir lüks değil, hayati bir ihtiyaçtır. Vücudun en güçlü yaşlanma karşıtı aracı olabilir. Ve bunu satın alman gerekmez, indirmen gerekmez. Sadece onu koruman yeterli. Şimdi son kontrol testin geliyor. Kendiliğinden, ilaçsız ve 30-40 dakika içinde uyuyabiliyor musun?
Gece boyunca sağa sola dönmeden uyuyup sabah yorgun uyanmadan kalkabiliyor musun? Eğer cevabın evetse bu yalnızca iyi bir uyku değil. Bu vücudunun sana fısıldadığı bir mesajdır. Ben hala iyileşebiliyorum. Hala güçlüyüm. Hala yaşama gücüm var. Ve bu gerçekten de zamanı geriye sardığının en büyük işaretidir. Ama bitirmeden önce sana güçlü bir şey bırakmak istiyorum. Bu bir özet değil. Bu bir hatırlatma. İçinde bir şeyleri uyandıracak bir çağrı. Hadi şimdi oraya gidelim. Zamanı geri sarmakla ilgili gerçek nedir biliyor musun? Eğer buraya kadar geldiysen derin bir nefes al. Çünkü şimdiye kadar anlattıklarımız sadece bir kontrol listesi değildi. Bu bir aynaydı. Yaşadığın hayatın, kurduğun gücün ve vücudunun içinde hala sessizce duran o güç kaynağının bir yansımasıydı. Dışarıdan görünmese bile. Çok sık yaş almak bir tür ceza gibi görülür. Yavaş yavaş silinmek, sürekli bir şeyleri kaybetmek, daha az hareket, daha az hafıza, daha az neşe. Ama ya bu hikaye yanlışsa, ya yaş almak aslında bir çöküş değil, yeni bir güç biçimini keşfetmekse, ya kendini yeniden bulmaksa? Çünkü gerçek şu, bugün hala hayatta olan en güçlü, en zeki, en canlı insanlar 70'lerinde, 80'lerinde ve sadece var olmuyorlar. Yaşıyorlar, hareket ediyorlar, düşünüyorlar, gülüyorlar, merdiven çıkıyorlar, alışveriş torbası taşıyorlar, yere oturuyorlar ve tekrar kalkıyorlar. Onlar istisna değil, onlar birer kanıt. Doğru alışkanlıklarla, doğru bakış açısıyla ve hala mümkün olana olan inançla zaman gerçekten geriye sarılabilir. Belki de bu yolculuk spor salonu üyeliğiyle ya da yeni bir diyetle başlamıyordur. Belki sadece şu basit soruyla başlıyordur. Bugün ileri gitmek için yapabileceğim tek bir şey ne? Çünkü bu soru her gün sorulursa küçük bir kıvılcıma dönüşür. Ve yeterince kıvılcım bir araya geldiğinde içinde bir ateş doğar. Güç ateşi, netlik, güven ve umut ateşi. Yani şu an neredeysen ister tüm testleri geçmiş ol, ister yalnızca birini. Şunu bil. Henüz geç değil. Hiçbir şey için geç kalmadın. Vücudun hala nasıl hareket edeceğini hatırlıyor. Zihnin hala nasıl odaklanacağını biliyor. Ruhun hala nasıl ayağa kalkacağını hatırlıyor. Ve eğer bu videoda seni tanımlayan bir an bulduysan, hala sende olan bir hareket, aklında kalan bir anı, kaybolduğunu sandığın ama aslında hala orada olan bir güç. O zaman dostum, sen zamanı geriye sarıyorsun ve bu yolculuk yeni başlıyor.